Gel abi gel. Gel. Sola doğru geç.
Sol taraf boşluğa çıksın abi.
Mehmet Ali ya, gelin mi baba?
Gördün mü?
Gördün mü? Sırtını verdi. Ha, geldi yattı. Haydi maşallah.
Kafası bu tarafta abi.
Kafası öbür tarafta. Ayaklarıyla geliyor herhalde.
Yok, karşıya geliyor.
Baş yanı mı geliyor? Ha, pardon.
Baş yanı geliyor. Baş bu tarafta. Sırt üstü geliyor çünkü. Ben sen şöyle bir alayım seni.
Ha, geri durun, geri durun, geri durun.
Bekle.
Bekle.
Yavaş.
Bekle.
Yavaş.
Bekle.
Çıkartıyoruz.
Geliyor.
Mehmet Ali abi ben sana aldım.
Geliyor. Geliyor.
Mehmet Ali abi sana aldım ben.
Tut oradan kolundan.
Kol sakat.
Kol sakatmış pardon.
Abi şu boyunu takalım. Abi bir dakika. Şu boyunu takalım.
Boyunlukta bir şey yok kardeşler boyunlukta.
Kolda sakat var.
Olsun olsun Mehmet amca. Hadi geçmiş olsun Mehmet amca.
Hadi.
Çak.
Hadi.
Canik.
Canik abi. Allah razı olsun hadi. Allah razı olsun hadi.